İsa Aleyhisselam Şam'da zuhur edeceği hadislerde belirtiliyor. Nerede zuhur edeceği söyleniyorsa orayı yerle bir ediyorlar. Önce Irak'tan şüphelendiler, Irak'ı yerle bir ettiler. Bir rivayet Afganistan'da zuhur edecek diye söylenti çıktı. Afganistan'ı yerle bir ettiler. Suriye'de çıkacak, İsa ile Mehdi birleşecekler. Bu sefer Şam'ı ve Suriye'yi yerle bir ettiler. Mehdi'nin adı nerede geçerse orayı haritadan siliyorlar. Böyle bir çözüm yöntemi olmaz. Mehdi onların hiç ummadığı bir yerden ve hiç ummadığı bir şekilde ortaya çıkacak. Onların teknik cihazlarla durduracağı bir insan değildir Mehdi. Ummayacaklar. Çünkü Mehdi'nin üstü 70 perdeyle kaplı. Onlar ilk, birinci, ikinci perdeyi bile aşamazlar. Göremeyecekler. Bu mu Mehdi diyecekler yani. Bunun asla Mehdi olması mümkün değil. Biz hiç dikkatimizi bu tarafa vermeyelim. Mehdi'yi aramaya devam edelim diyor. Şu an harıl harıl Mehdi arıyorlar dünyada. Bulamazlar. Boşa uğraşıyorlar. Durduramazlar da. Mehdi onların hiç ummadığı şekilde, ummadığı yöntemlerle şu an faaliyetine devam ediyor. Şam'ı yerle bir etmeyle Mehdi'yi durduramazlar. Minareleri yıkıyorlar. Var ya hadiste minareye, Şam'da minareye inecek şeklinde. Şam'da, Şam'ın doğusundaki beyaz bir minareye diyor. İnsan ikindi namazı inecektir. Bütün minareleri yerle bir ettiler Şam'da.
Evet.
Yani böyle bir saflık görülmüş değil ya. Yani İsa madem minareye inecek, o zaman yıkalım minareleri. Şu akıl mı ya? Şam'daki ünlü mescitlerin hepsini yerle bir ettiler. Minarelerini de yıktılar. Hepsini bombaladılar. Göya İsa Mesih'i durduracaklar. Şu akıl mı ya? İsa Mesih çoktan indi. <laughs> Yani siz boş yere onun geçtiği yerleri bombalıyorsunuz. O yollardan o geçti zaten.
Evet maşallah.
Hani halk arasında bir tabir vardır. Atalan Üsküdar'ı geçti diye. <laughs> İsa Mesih talebelerinden çoktan faaliyete başladı. Ta 2002'lerde boş yere minare yıkıyorsunuz, boş yere camileri bombalıyorsunuz, boş yere uğraşıyorsunuz. Harıl harıl da İsa Mesih'i arıyorlar, bulamazlar. Harıl harıl Mehdi'yi arıyorlar. Diyorlar, bakıyorlar, ya bu zaten mümkün değil. Şu da mümkün değil, bu da mümkün değil, yine bulamazsınız. Durdurmanız da imkansız. Allah'a gücünüz yetmez.